Sevgili arkadaşlar, kimi zaman YouTube kanalımdaki videolarımın altına yapılan yorumları böyle filtreleyip birkaçını seçip özellikle alıyorum ve bilgilerinize sunuyorum. Biraz gülelim, biraz komik gelsin ya da trajikomik gelsin diye. İşte o bu videomda o videolardan farklı olmayacak. Özellikle şu anda beni İletişim Fakültesi ve İletişim Bilimleri bölümlerinde okuyan sevgili öğrencilerimizin daha dikkatli izlemelerini ve dinlemelerini isteyeceğim. Bu videomun sonunda sadece medya okuryazarlığı ya da kitlelerin sosyal medyayı etkin bir şekilde ya da berbat bir şekilde kullanıp kullanılmadığı sorusuna da cevap arayacağız. Daha önce YouTube kanalımda biliyorsunuz bu tarz videolarımda vardı. Özellikle medya okuryazarlığı yönüne vurgu yapan. Hiç sözü uzatmıyorum ve hemen başlıyorum. Birkaç videomdan çektim bu yorumları. Bunun gibi yüzlercesi var. Sizler de elbette şahit oluyorsunuzdur değerli arkadaşlar. Başlıyoruz. Uydurma lan. Hazarlar Yahudi mi? Uydurma lan. Hazarlar Yahudi mi? Yani abicim kızma yani, hani ben demiyorum Hazarlar Yahudiliği kabul etti etmedi, bir kısmı Yahudi oldu falan hani. Bunu hani tarih söylüyor, ben değil. Hani tarih, arşivler, belgeler var ya hani tarih, hani sosyal bilimlerin, tarihin laboratuvarı, arşivler, kütüphaneler, belgeler. Yani o diyor, ben demiyorum. Hani ama kızma sen yine de yani, tamam senin gönlün olsun hadi diyelim. Ya dayı, Türkmenistan tarafsız falan değil. Ya dayı. Tamam dayının kızma yani bana, benim bir suçum yok. Hani Türkmen başınız bunu bin dokuz yüz doksan beşte ilan etti ya hani tarafsın falan. Ama hani o ilan edilen Magna Carta mı bilemiyorum tabii. Sana göre ne o ilan edilen bilmiyorum ama tamam sen de kızma yani. Tamam tarafsız olmasın Türkmenistan. Ne diyeyim? Kıvırma. Hadi kıvırma hadi. İsrail P K K'yı destekliyor de kurtul gitsin. Yani kıvırma derken hangi manada kıvırma yani? Nasıl yani, orada bir şey mi saklıyorum ben? Özellikle içime attım, çıkarmamak için kıvırıyorum sürekli, sakın çıkma falan. Hani İsrail P K K'yı de sakın P K K'yı desteklediğini İsrail'in söyleme falan mı dedim o videoda, hatırlamıyorum yani. Üslubu görüyorsunuz değil mi sevgili arkadaşlar? Bana bak arkadaş, sen Kırgı-, Kırgızistan nerede biliyor musun? Hayır bir saniye. He, bir saniye. Doğru Türkçe ile söyledim. Yazılan neyse aynen çıplak bir şekilde onu okuyacağım size. Aynen. Noktasına virgülüne dokunmuyorum. Bana bak arkadaş. Sen Kırgızistan nerede? Biliyor mu? Biliyor mu? Aa, gırtlaktan yumuşak G. Aa, diksiyon dersinde yumuşak G öğrencilerime bunun çalışmasını dakikalarca yaptırıyorum ben. Aa, aa, aa. Biliyor mu? Oo.
Bilmiyorum arkadaş ya. Kırgızistan nerede bilmiyorum. O Fergana Vadisi videomda kafama esti öyle yaptım. Kırgızistan'ın yerinde Madagaskar'da olabilir, bilemiyorum. Hiç bilgim olmadan video çekiyorum ben zaten. Kameranın karşısına geçip çekiyorum. Öyle bir insan. Sen ne çapsız bir akademisyensin ya. Sen ne çapsız bir akademisyensin ya. Bunları bıraktım böyle. Sayısız var. Yani stand-up'a dönüşecek bu yoksa bunları size okumaktan. Benim sevgili arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Sen ne kadar çapsız bir akademisyensin diyen arkadaşım. Bir de buradaysan beni izlemeni çok isterim. Birkaç hafta olmuş bunu yazalı ama. Şimdi çapsızlık neye göre? Yani konuşmamamı, bilgi paylaşmama ya da paylaşamamama mı? Bilgilerimi aktarıp aktaramamama mı? Neye? Ya da baktım profilinize, işte nedir, e, neydi o? Profil adınız, soyadınız, işte orada profil kimliğiniz. E, façu muçu, puku punçu, fuçu mu? <laughs> Öyle bir şey yani. Puç, fuçu funçu mu? Şu an yani ana bir e, puçulu punçulu bir şey var yani. Öyle bir kimlik. Profil fotoğrafı hiç yok. Bana çapsız diyen değerli kardeşim. Benim ismim belli, soyadım belli. Bak parlak suratımı koymuşum profilime. Nerede ne yapıyorum, nerede yaşıyorum, meşguliyetim ne. Her şey belli. Tüm kimliğim çok açıkça belli. Ama bana çapsız diyen arkadaşım, sizin ya kendinize cesaretiniz yok ve saygınız ya da güveniniz ya da özgüveniniz hiç yok. Kimliğiniz, adınız, cisminiz, soyadınız, adınız, profil fotoğrafınız, hiçbir şeyiniz ortada yok. Sadece klavye artistliği. Fake hesaplarla, kendi küçük dünyanızda oyalanmalar, birilerine laf yarışları, laf yetiştirmeler, aşağılamalar, küçümsemeler, nefret dili, linç kültürü. Cesaretin varsa bana bunu yazan sevgili arkadaşım, kardeşim benim. Profil fotoğrafını koy, görelim şöyle yüzünü, gözünü, çehreni be. Şöyle bir görelim. Adını, soyadını, cismini bir görelim. Bizim her şeyimiz ortada. Her şeyimiz meydanda bizim. Sizin? Bana çapsız diyen? Fuçu munçu kunçu, punçu mu ne? Öyle bir şey profil adım. <laughs> Sevgili İletişim Fakültesi öğrencilerim ve değerli takipçilerim. Bu anlattıklarım sadece insan psikolojisi değil. Sadece insan psikolojisinin alanı değil, ilgi alanı değil. İletişim psikolojisinin de ilgi alanıdır bence.
İnsanlar birbirlerinin kimliklerini, profillerini açıklamadan çok rahat bir şekilde insanlara küfredebiliyorlar. Hakaretler havada uçuşabiliyor sosyal medyada. Her ne kadar son zamanlarda sosyal medya algoritmaları bu tarz nefret dilini böyle törpülese de bastırsa da ne yazık ki hala bu devam ediyor. Birkaç yıl daha devam etmesi gerekiyor. Oysa bu sevgili kardeşlerim insanlara sen diliyle, sen diliyle yaklaşmadan önce siz diliyle yaklaşabilse, şimdi bana kızacaksınız. Ya hocam şimdi sosyal medya mecrasındayız, mecrasındayız. Efendim işte devlet daireleri arası yazışma değil ki bu, devlet kurumları arası siz dili ya da bir e, formal bu resmi bir dile bürünsün. Haklısınız, doğru, ancak bir şeyi unutuyorsunuz. Sizinle muhataba geçen insanlar bu algoritmalar ve robotik sosyal medya çatısı altında merkezine insanı alıp sizinle iletişime ve etkileşime geçmek istiyorlar. Yani bu algoritmalar ve robotik dünyanın hala öznesi insan. Ben, sen, biz, siziz sevgili arkadaşlar. O yüzden insana yaklaşırken eğer eleştirecekseniz ya da hatta küçük görecekseniz bile dilimizi, üslubumuzu çok iyi ayarlamalıyız. Öyle önümüze gelene hakaretler yağdırarak, böyle yerin dibine batırıp küçümseyerek, onları hor görerek, onları ötekileştirerek derdinizi anlatamazsınız. Sadece klavye artistliği yaparsınız o sahte hesaplarınızla, sahte fotoğraflarınızla, sahte isimlerinizle. Bu hoş değil. Belki hadi diyelim sahte profil e, kullanıyorsunuz, sahte isim, cisim ne kullanıyorsunuz? Tamam, hadi amenna diyelim, kullanın. Belki kimliğini belli etmek istemeyeceksin. İyi de onu yaparken şunu da yapmayı unutmayın. Belki bir eleştiri ya da güzel bir şey yazacaksınız. Karşı tarafa çok önemli bir katkı sunacaksınız belki yorumunuzla. Üslubunuzu ayarladığınızda, iletişim dilinizi iyi kullanıp ayarladığınızda, o ölçüyü ve dozu iyi verdiğinizde karşı taraf diyecek ki, aa evet bu arkadaş doğru söylüyor sanırım. Bugüne dek onun gibi düşünmemişim ya da bana ve benim düşün dünyama, düşün dünyama farklı bir perspektif kazandırdı. Arkadaşın dediği taraftan hiç düşünememişim ben demek ki bugüne dek. Belki bazılarına bu şekilde bir düşündürtmeyi sağlayacaksınız. Ne bu hor görme, ne bu aşağılama. Hiç insanları tanımadan, bilmeden, etmeden. O sen dili, o yıkıcı dil. Nedir yani? Yani insanlar sizin askerlik arkadaşınız mı? Yanınızda yıllarca doğup büyüdüğünüz kardeşiniz mi? Akrabanızdan biri mi ki onlarla bile aranızda bir saygı mesafesi ve ölçüsü olsun?
Bu rahatlık neden? Hak veriyorum. Çünkü sizler iki binli yılların Türkiye ve dünyasına göz açtınız. İletişim araçlarının çokluğu, çok olması ancak iletişimin kendisinin hiç olmadığı bir Türkiye ve dünyaya göz açtınız. Bu tuzağa düşmeyin, bu girdaba hiç girmeyin. Sevgili arkadaşlarım benim, İnsanları eleştirecekseniz dahi o naif ve nezaket ve iletişim dilinizi kaybetmeyin. Yoksa insan şurada şu adamı birkaç sallayayım gönder gitsin, öbür hesaba takılalım. Akşam da şu hesaba takılır bir şey söyleriz, tamam yatarız. Bu değil. İletişim bu değil. Mağaradaki adamlar dahi bu iletişimi kullanmıyordu. Sözsel iletişim dilleri elbette yoktu aralarında. Agogogu mugu diyen, elinde sopası olan taş devri insanının dahi bir naifliği vardı, biliyor musunuz? Ağlayabiliyorlardı, hüzünlenebiliyorlardı. Mağarada yaşadıklarını üzmemeye gayret ediyorlardı. Bir avcılık, toplayıcılık o toplumda dahi aralarında müthiş bir kombinasyon ve iletişim vardı. Birbirlerini incitmemek için. Peki ya siz? Her şey algoritmalar dünyası oldu. Her şey robotikleşti. Cyber be! Şu adama şuradan bir indireyim bindireyim şöyle bir şey. İletişim dili çok önemli sevgili arkadaşlar. yirmi birinci yüzyılda da yaşasak, sanayi dört sıfır çağında da yaşasak, algoritmalar ve sosyal medyanın hala öznesi insan. Biz olmadıktan sonra orada bir hareketlilik görebilir misiniz siz? O algoritmalar dünyasında mümkünatı yok. Hala, hala damarlar, gözler, kulaklar ve belirli bir kalp ve zihin oraya hakim. Bunu unutmayalım. Lütfen insanlara bu şekilde davranalım. Yoksa bu gidişte sadece Türkiye'de değil, dünyada da iletişim kopukluğu daha da açılacak ve büyük bir girdap haline gelip hepimizi o dipsiz karanlık o girdaba, kuyuya çekecek. Bunun gibi sayısız örnekler var. Daha neler? Ve vaktim yettikçe bunları önünüze getireceğim. Bir taraftan gülüp bir taraftan sizleri düşündüreceğim sevgili arkadaşlar. Şunu unutmayın. Belki karşı tarafta çok büyük etki yaratacağınız muhteşem bir yapıcı eleştiri yazacaksınız. Hiç bunu düşündünüz mü? Ama güzel bir üslupla. Kırmadan, incitmeden, aşağılamadan, ötekileştirmeden bunu yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu zor bir şey değil. Umarım herkese bir şeyler düşündürtmüşümdür. Biraz da güldürtmüşümdür bu akşam akşam hafta sonunun, pazar günün bu son videosunda. Hafta içi tekrar görüşeceğiz değerli arkadaşlar. Söz verdim, diğer videolarımı da kanalıma yine yüklemeye devam edeceğim. Teşekkür ederim. Kanalımız her geçen gün büyüyor. Şimdi bana şunu demeyin hocam, videolarınızın altındaki yorumları bu kadar takıntı haline getirmeyi, takıntı haline getirmiyorum. Ondan bile sizlere bir şeyler düşündürtmek ve sizlere bir sosyal mesaj verme çabası içerisindeyim değerli arkadaşlar. Yoksa çayımın kahvemin arasında eğlencelik geliyor bu tarz yorumlar.
Ama o kişilerin, çünkü hepsi yirmili yaşlarda çocuklar bunlar. Kaybolup gitmelerini üzülüyorum gerçekten bu iletişim dünyasında. Eğer kaybolup gitmek bir nesli tabii kötü bir şey arkadaşlar. İletişim dili çerçevesinde olsa dahi. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar. Bol okumalı günleriniz, akşamlarınız olsun. Her zaman iletişime açık olun. Hoşça kalın.